Başlıkların ardından az önce aktarmıştım KAGİDER üyeleri burada diye. Hoş geldiniz efendim yayınımıza. Sizleri tanıtmak istiyorum. KAGİDER Yönetim Kurulu üyesi Devrim Erol ve KAGİDER Yönetim Kurulu üyesi Aydan Baktır. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk.
Genç KAGİDER ağırlıklı konuşacağız bu son projeniz ama siz aslında projelere doymayan bir derneksiniz. Zamanımız oldukça diğerlerine de değineceğiz ama biraz Genç KAGİDER'den bahsedelim isterseniz. Nasıl bir etkinlik, neyi hedefliyorsunuz bu organizasyonla?
Şimdi KAGİDER bu projelere doymuyor dediniz.
Evet.
Haklısınız. Çünkü kadın için yapılacak Türkiye'de çok şey var.
Çok şey var değil mi? Evet.
Evet, kadın statüsünü yükseltmek için ve kadının iş hayatına katılması için Türkiye'de yapacaklarımız inanın bitmiyor. Çünkü kadının %24 şu anda iş hayatına katılım oranı.
Evet.
Bunun %27, hatta bizim hedeflerimiz %35, hatta %50'ye çıkması.
Evet.
Çünkü düşünün ki bir toplumun yarısının potansiyelini siz yeteri kadar kullanamıyorsunuz.
Kesinlikle. Hatta geçenlerde bir araştırmadan söz ediliyordu. Kadınların eğitim seviyesi yükselmiş ama iş hayatına katılımlarında sadece %2'lik bir artış varmış. Bu da çok düşük bir rakam aslında, değil mi?
Çok düşük. 10 yıl evvel %25'ti, şimdi %27.
%27, evet.
Dolayısıyla biz de bu Genç KAGİDER'in aslında ana kaynağı bu oldu. Dedik ki kadınların acaba eğitilmelerine rağmen tekrar iş hayatına katılmalarını nasıl sağlayabiliriz? Üniversite mezunu oluyorlar fakat daha sonra ya bir bilinç değişikliği olmadığı için ya da iş hayatındaki zorluklar, yıldırmalar vesaire için nasıl biz kadınları iş hayatına katarız? Bunu da üniversiteden başlamaya karar verdik. Proje ortağımız var. Bir proje ortağımız, söylememde sakınca var mı? JP Morgan Chase Foundation, o da bir vakıf çünkü.
Tamam. Evet.
Onunla birlikte Genç KAGİDER projesini oluşturduk. Genç KAGİDER projesinin amacı şu: kız çocuklar ya da genç öğrenciler üniversitede diplomalarını alıyorlar. Diplomadan sonra diplomalarını evlerine asmasınlar. Çalışmak istiyorlarsa lütfen çalışsınlar, iş hayatına aktif olarak katılsınlar. Hem sosyal hayatta hem iş hayatında kadınlar kendilerini göstersinler.
O diplomayı niçin aldıklarını unutmasınlar öncelikle, değil mi?
Aynen, o diplomalar saklanmak için değil, hatta bir reklam filmimiz var. O diplomalar saklanmak için değil, gerçekten kullanılmak için kazanılıyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Genç KAGİDER'in de hedeflediği bu. Bu hedeflerin sonunda hani Türkiye neye ulaşacak dersek hakikaten de bir sloganımız var. Diyoruz ki çalışan kadın olursa ancak güçlü aile olur, ileri bir toplum olur ve gelişen güçlü bir Türkiye'ye ulaşabiliriz.
Harika.
Evet.
Nasıl yapacağız? Bunu üniversitelerle birlikte işbirliği halinde yapıyoruz. İlk toplantısı Sabancı Üniversitesi'nde yapıldı.
Evet.
Burada toplumdaki öncü çalışan kadınlar ve de erkekler. Çünkü buradaki sorun şu, sadece kadınları bilinçlendirmek yetmiyor.
Hı hı.
Üniversitedeki hem erkek hem kadın öğrenciler bu bilince, kadının çalışma bilincine sahip olmaları lazım.
Kesinlikle. Erkeklere de büyük rol düşüyor.
Çünkü sadece bizim buradaki esas görev kadınlara değil erkeklere düşüyor.
Hı hı.
Biz erkeklere de bir görev veriyoruz. Özellikle erkek öğrenciler de bu bilinçte olurlarsa farkında olmaya başlıyorlar.
Hı hı.
Ha evet, ben yetiştirilirken kardeşim belki ev işlerini fazla yaptı.
Hı hı.
Benim eğitimime daha fazla önem verildi. Bir bakıyorlar ki bu bilinç değişimiyle evet kız kardeşim de kız arkadaşım da aynı benim gibi okuma ve fırsat eşitliğine mutlaka mutlaka sahip olmalı.
Evet. Çünkü evet.
Bu bilinci değiştirebilirsek kadınlar tekrar tekrar iş hayatında olmak için, çalışmak için kendilerini zorlarlarsa ve de amacımız şöyle, 20 bin kadına ulaşmayı düşünüyoruz. Daha doğrusu öğrenciye ulaşmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Sosyal medyada da bunun için bir hayli emek vereceğiz. Ama ilk üniversitelerimiz 10 tane. Bundan sonraki üniversitemiz Boğaziçi Üniversitesi, Dumlupınar Üniversitesi, Dicle Üniversitesi paydaşlarımızla birlikte.
Hı hı. Çok güzel.
Dolayısıyla bütün üniversitelerde bu etkinlikler yapılacak. Yaşlı KAGİDER diye bir şey yok. KAGİDER bizim misyonumuzu devam ettirecek ama genç KAGİDER'in gençlerin sahip çıkmasını özellikle istiyoruz.
Evet. Evet, çok güzel. Ağaç yaşken eğilir mantığından aslında biraz yola çıkmak lazım.
Aynen.
Dediğiniz gibi erkeklere de çok görev düşüyor. Az önce hani örnek verdiniz, çok güzel bir örnekti o. Ya doğrudan ya dolaylı olarak ister istemez bir engelleme durumu da olabiliyor kadınların önünü kesme şeklinde. Bazen sadece girişimci olmak yetmeyebiliyor kadın adına. O yüzden erkekleri eğitmenin de aslında çok büyük önemi var.
Aynen.
Siz neler söylersiniz?